Boğaz ağrısı, geniz akıntısı, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hapşurma, eklem kas ağrısı, özellikle bacaklarda ortaya çıkan ağrılar çok şiddetli olmaya başladı. Bunun viral bir enfeksiyon olduğu kesin. Amerika'dan gelen bilgilere baktığımızda Covid on dokuzun yeni varyasyonunun oldukça hızlı bir şekilde yayıldığını göz önüne aldığımızda bizimkinin de X E C Covid on dokuz olma olasılığı yüksek. Pekala, bu durumda ne yapmak gerekiyor? Bu durumda yapılacak şey kesinlikle antibiyotik kullanmak gerekmiyor. E, semptomatik e, bir tedavi uygulamak gerekiyor. Semptomlara baktığımız zaman geniz akıntısı, hapşurma, bu tür durumlarda antihistaminikler ya da grip ilaçları kullanılabilir. Eğer çok ciddi bir halsizlik, yorgunluk varsa tansiyon düşüklüğü olmasından dolayı bunlara S F'le damar yolu açılabilir. Yine bu serumun içine de C vitamini, B vitamini, antihistaminikler, dexketoprofen yani ağrı kesiciler katılabilir. Bu uygulamaların mutlaka ve mutlaka doktor kontrolünde ve hastane şartlarında olması gerekiyor. Covid on dokuz salgınıyla ilgili yurt dışından gelen yayınlar hastalığın sanki yeni bir pandemi ya da en azından düşük düzeyli bir pandemi yapma olasılığının yüksek olduğundan bahsediliyor. O yüzden buna bizim de hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ee, en önemli unsur aslına bakarsanız e, korunmak. Bunun için de sirkeli sularla boğazınızı gargara yapın. Bu sizi oldukça etkili bir şekilde koruyacaktır.